Herkese merhabalar. Ben Paragrafı Sevdiren Hoca. Şu an dışarıda kar yağıyor <laughs> ve zor şartlar altında buraya gelebildim. Düşünsenize ya, bu akşamki çekimi ben olmuş saat 5 şimdi yapıyorum. Çekeceğim de bilmem ne olacak da oradan kesecekler, bitecekler. Bu işler iyice zorlaştı bak. <laughs> Evet, başlayalım mı? Hadi bakalım sevgili dostlar.
Paragrafı sevdiren hoca. Paragrafın ritmi burada. Paragrafı sevdiren hoca. Sıfır riskle ritmi yakala. Paragrafı sevdiren hoca.
Bu parçada numaralan cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Soru köküm olumsuzsa soru metnim ne olursa olsun hep önce seçeneklerden başlar, yukarıya doğru giderim, değil mi? Ne diyor? Eşleştirmeli, yani birinci cümleden bire gitmeli okuyacağım, doğru mu? Birinci cümlede ne istiyor? Sıfat fiil kullanılmıştır. Olumlu. Peki bakıyorum. İnsan omurgasında bulunan omurların arasındaki diskler yer çekiminin etkisiyle sürekli baskı altındadır. Bulunan omurlar. An ası mez ardik ecekmişteki an burada var mı? Var. O zaman sevgili dostlar ben buna ne diyeceğim? Evet efendim, sıfat fiilin var diyeceğim. İkinci cümlede edat bulunmaktadır. Bakıyorum. Uzayda diskler üzerinde böyle bir baskı oluşmaz. Var mı gözünüze çarpan bir edat? Henüz yok. Peki dursun. 3 ne diyor? İsim fiil vardır. Bakıyorum ma, iş, mak var mı? Bu durum disklerin arasının biraz daha açılmasına. Açılmasına oldu mu? Oldu. Dördüncü cümle. Zarf fiil kullanılmıştır. Bakalım var mı? Sonuç olarak erek arak eki değil mi? Erek arak eki. O zaman bunu da aldık mı? Aldık. Beşinci cümlede bağlaç bulunmaktadır. Bakıyorum astronotların sırt ağrısı çekmelerinin nedeni D. D bağlacı varmış. O zaman gerçekten de cevabımız Bursa efendim. Haydi devam. Bu cümlenin öznesi aşağıdaki sözcük gruplarının hangisinden oluşmuştur? Evet. Son yıllarda favori sorulardan bir tanesi. Diyor ki o zaman önce özneyi bul. Madem öznedeki bir hareketliliği bulacağız. Şimdi ne diyor? Katkı sağlayacak. Peki ne katkı sağlayacak? Toprakla uğraşanları maddi açıdan desteklemek. Öznem bu mu? Bu. Peki efendim. Toprakla uğraşmak. Bu bir bütünleme oldu. Maddi nasıl desteklemek? Maddi açıdan desteklemek. Peki ana herkesin bağlandığı kelime hangisi? Desteklemek. Mayışmak. Değil mi? O zaman bu ne olmuş oluyor? İsim fiil grubu olmuş oluyor. Peki.
Geldik bir sonraki sorumuza. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde fiilimsi yok? Fiilimsi dediğimiz şeyler neydi? Neydi? Ya isim fiildi, mayışmak, ya sıfat fiildi, an ası mezar dikecekmiş, ya zarf fiildi, ip ince eleyerek dıkçamadan sizinciliş e diye giden kısımdan yürüyecektik. Peki efendim, bakalım hangilerinde fiilimsi yok. Tıpkı insanlar gibi şehirlerin de bir yazgısı, bir ömrü, doğumu, ölümü vardır. Bir de buldunuz mu bir şey? Ben bulamadım. Peki. Birleri o zaman alıyorum. Geri kalanını çiziyorum. Devam edelim. 2. Zamanın karanlık katmanları arasından günümüze ulaşan an ası mezar dikecekmişteki an oldu mu? Oldu. Sıfat fiil 2 de kesinlikle var. Evet. Elemediklerim içinde 2 yok ama. Sorun yok. Devam ediyorum. Bu nedenle şehirler uygarlıkların kendi öykülerini yazdıkları, buradaki dik de anası mezar dikteki dikten oldu mu? Oldu. O zaman şu 3 numarayı da götürmüş oldum mu? Kalan 1 4. Peki bakalım 4 de gerçekten yok mu? Onların sayfaları arasında mazinin acı tatlı anıları gömüldür ve bunların pek azı tarihin açık sayfalarına yansımıştır. Evet, gerçekten de 4'te de fiilimsi yokmuş. Peki madem elimizde kalan tek seçenek 5, ona da bir bakalım, hakkı geçmesin. Herhangi bir antik kentin sokaklarını dolaştığınızda tık ne oldu? Burada da verdik mi bir an ası mezar tik ecekmişteki tıkı verdik. O zaman cevabım gerçekten de 1 ve 4. Evet arkadaşlar, geldik bir sonraki sorumuza. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde yor eki diğerlerinden farklı bir zaman anlamı katmıştır? Yani hangisinde anlam kayması vardır? Başka bir deyişle. Ha şöyle, anlam kayması olan 4 seçenekli olur, bir seçenekte şimdiki zamanda kullanmış olur. Ayrı mesele. Peki bakalım ne diyor? Demek ki yor şimdiki zamanın dışında da kullanılabiliyor. O yüzden anlam kayması dedik. Astronomlar evrenimizi giderek artan bir hızla genişleten gizemli hızlandırıcıyı karanlık enerji olarak adlandırıyor. Ne zaman? Hep. Hep. O zaman bu geniş zaman. Apo! Şimdiki zaman değil, değil mi? Piri Reis'in dünya haritasını yıllarca araştıran ve bu konuda kitap yazan ünlü erken dönem kartografya tarihi uzmanı bir derginin konu olarak İstanbul'a geliyor. Ne zaman? Yakında, yarın, sonraki gün, haftaya ne oldu? Gelecek. Bakın elimde bir geniş zaman oldu, bir gelecek zaman oldu. O zaman farklı bir zaman arıyorsak hangisine eşit bulduğumda cevap ya A ya B. Anlaştık mı? Bakalım. Genetik ve çevresel faktörler etkileşerek otizmin ortaya çıkmasında rol oynuyor. Ne zaman? Her zaman. Değil mi? Her zaman. O zaman cevabım net bir şekilde Bursa. Neden? Bursa gelecek zaman, Geriye kalan A, C, D, E geniş zaman. Peki bakalım gerçekten de şu geriye kalan D ve E de geniş mi? Bataklık yakınlarında yaşayan sülün boyutundaki hoatzin kuşu yiyeceklerini fermente ederek sindiriyor. Ne zaman? Hep. Gerçekten de genişmiş. Her defasında ne bulacağımı hiç bilmeden suya dalıyor ve her defasında gördüklerim karşısında büyülenmiş olarak sudan çıkıyorum. Bak ne diyor? Her defasında, yani hep. Anlaştık mı? Güzel. Devam edelim. Bu dizelerde hangisi yoktur? Bakalım ne yok? Ne arayacakmışım? Zaman zarfı, isim fiil, birleşik eylem, edat ve belgisiz sıfat. Peki efendim. Duvara bir titiz örümcek gibi. Bak bir titiz örümcek. Bak örümcek nasıl örümcek? Bir örümcek. Bir ekmek ver. Bir ekmek ver. Bak bir ekmek versene. Bir gelsene Allah aşkına. Bir yere bir bakalım. Şimdi ne? Rakamsal bir değeri yok bunun. Bir. Herhangi bir. Değil mi? O zaman biz buna ne diyorduk sevgili dostlar? Belgisiz sıfat diyorduk. Bu gitti. Peki örümcek gibi. Gibi neydi? Edattı değil mi? Aha bu da gitti mi o zaman? Gitti kardeşim. İnce dertlerim ile. İle. Değil mi? Hop buraya bir yapıştırdık. İşledim, yani o da bir edat. Türkçeleştireyim. İşledim bir A. Tamam. Ruhum gün doğunca ip ince. Zarf fiil. İşim var mı? Yok. Gün doğunca sönecek. Ne zaman sönecek? Gün doğunca. Zaman zarfı oldu mu? Oldu. Şimdiden hayata ediyor veda. Veda ediyor. Veda etmek nedir? Birleşik eylem. Ne zaman? Şimdiden. Aha bu da zaman zarfı. Ne kaldı geriye? İsim fiil. Neydi isim fiil? Ma, yış, mak. <laughs> Yış yazıyordum hep. Yani konuşma dilini söylüyordum daha doğru ifadeyle. Mayışmak. Dur şurayı açayım da gözler iyice görsün. Evet abicim metinde zaten ma, iş ve mak eklerinden hiçbirisi şaşırtmaca olarak bile konulmamış. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Ne yok? Rüyaları gerçekleştirmenin yolu uyanıvermektir. Bak, gerçekleştirmenin yolu uyanı vermek, geli vermek, gidi vermek. Ne oldu bu? Tezlik değil mi? Güzel. Gerçekleştirme, gerçekleştirme, yapma, etme, koşma değil mi? Sorma ama birisinde bak yap, yapma. Bir de yapma nedenini sorsana dediğim anda yapma nedeni dediğimde isim fiildir. Yap olumlu, yapma olumsuz. Değil mi? Burada hangi? Geliştirmenin yani isim fiil. Peki isim fiil var mı seçeneklerinde? Yok. Güzel. Demiş bir düşünür. Evet, uyanıvermektir uykulardan demiş bir düşünür. Tamam.
İstek çekimlek, yani bana EA lazım. Şimdiki zaman ekiyle çekimlenmiş bir fiil, yani bana yor lazım. Devam ediyoruz. Öyle ise ne duruyoruz? Oldu mu? Bunu buldum. Hemen silkinip kalkalım. EA. Bunu da bulduk mu? Bulduk. Yumuşak yataklarımızdan. Şimdi zarf fiil ve sıfat fiil. Bak silkin ip, ip up, an ası mezar dik ecekmiş sıfat fiil. Bana ne lazım? Sıfat fiillerden herhangi birisine denk geldik mi? Hayır. Peki zarf fiilde ip inceleyerek, gel ip, koş up, yap öp, eğdip, gülüp, değil mi? Bir sürü örnek vermiştik. Zarf fiil de var abi. Ama az önce belirttiğim anası mezar dikecekmişten herhangi birisiyle kurulmuş bir kelime eylem var mı? Eylemsiye döndürülmüş. Bu cümlede aşağıdaki verilenlerden hangisi yoktur? Bakalım burada hangisi yok? Şimdi abi bu tip sorularda en cins olana, mesela atıyorum ki'li bir şey, hemen ona bakacaksın. Mesela yeterlik, ebilmek değil mi? Var mı? Ebilmeyi genelde nereden vururlar? Konuyu anlatırken söylemiştim ya. Mesela ne demiştim? Olumsuzundan gelebilir, tamam. Ebil ne diyeceksin? Gelemez. Yani eme ama. Bunu arayacaksın. Al bak, tut ama. Değil mi? Tutamayacağı, tutabileceği, değil mi? O zaman yeterlilik varmış abi. Gitti. Peki bak sonunda bir de gibi gördüm. O zaman bu ne? Benzetme edatı. Bu da gitti. Daha metni okumadan. Peki şimdi metni okuyalım o zaman. Hiçbir söz, hiçbir, hiç ve biri birleştirdim. O zaman birleşik sözcük var mı? Var. Hiçbir varsayım, hiçbir kuram. Bak bu arada varmak ve saymak. Bu da birleşik. Hani birini görmezsen birini gör kardeşim. Gerçi yani bu kadar hiçbiri görmeyecek kadar hiçleşmeyelim değil mi? <laughs> Evet, devam. Kuram yaşanan somut gerçeklerin yerini tutamaz, tutabilir, tutamaz. Yine aynı şekilde yeterlik fiili. Tamam. Bak ne diyor? Bin kez, bin kez. Kaç kez olduğunu söylüyor net rakamla. Abi o zaman bu nedir? Sayı sıfatı. Zaten elimde kalan tek seçenek bu. Ek fiil. Neydi la bu ek fiil? İdi, imiş, isedir. Değil mi? Bunlardan birisi zaten metnin içerisinde göstermiyor. Evet, geldik bir sonraki sorumuza. Diyor ki bu parçadaki numaram sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Ne arayacağım? Ya mayışmak, ya anası mezar dikecekmiş, ya bir ip ince eleyerek dıkçamadan siz inceleyiş grubundan bir tanesini bulmaya çalışacağım. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Bakalım. Bazı sanatçılar yaratıcılıklarını kamçılayan Anlar. An ası mezar dikecekmişti ki an oldu mu? Oldu. Beyaz an diye adlandırmış. Yakalandığı dık dik duk sıfat fiil oldu mu? Oldu. Diyerek, erek, arak zarf fiil oldu mu? Oldu. Çünkü dön, üp, ip ince eleyerek ip up zarf fiil oldu mu? Oldu. Bak şimdi iyi izle. Özellikle bir kural koymuştum sıfat fiili anlatırken. Bak isim fiili anlatırken kalıcı isimlere dikkat demiştik. İşte dolma demiştik, ne demiştik? Danışma demiştik değil mi? Bunun gibi bir sürü şey saymıştık orada. Gerekirmiş, yani sıfat fiilleri anlatırken de iki tanesini yukarı çekmiştik. Yani an, ası. Bu ikisini çekmiştik. Geriye kalanların tamamı kip eki olabilir. Buradan vurabilirler sizi, dikkat edin demiştik. Ne demiştik? An, as. Bu ikisini ayır demiştik. Mez, ar, dik, ecek, miş. Bunların hepsi kip eki olabilir. Bunlardan herhangi birine denk geldiğiniz zaman <gasps> deyip şöyle bir geriden okuyacaksınız. Şimdi o gelmez. Ne yaptım? O gelmez. Geniş zamanın olumsuzu değil mi? Gelir gelmez. O gelir. Geniş zaman eki. Şimdi geldik. Ne yaptık? Geçmişte. Gelecek. O şimdi gelecek. Az sonra. O az sonra gelecek. Aa, o dün gelmiş. Ne yaptım? Bak bunların tamamında kip eki olarak kullandım. Değil mi? Şimdi ağlayacak adam gelmesin sahaya. Bak ağlayacak adam. Şimdi sıfat fiil yapmış oldum. Değil mi? Ne gün görmüş bir kadınmış o. Gün görmüş kadın. Ne yaptık? Gene sıfat fiil yaptık. Anlaştık mı? Evet. Bunun gibi. Şimdi bak ne diyor? Tükeninceye değin hakkının verilmesi gerekir imiş. Bitti. Kip eki. Nasıl kip eki? Geniş zamanın gerekirmiş. Bu ne? Geniş zaman. Bu da onun rivayeti. Tamam mı? Olay bu. O zaman cevabım ne olur? 5 numara olur. Geldik son soruya. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yok? Acaba ne yok? Bağlaç görevinde kullanılmış de sıfatlaştıran ki. O sen de mi hacı dediğin zaman bağlaç görevinde de sıfatlaştıran ki aşağıdaki soru gibi değil mi? Sürerlilik, e durmak, e kalmak değil mi? Bunun için hani baka kalmak, baka durmak böyle bir şey arayacağım. Tamam. E kalmak, e durmak. Ünlü düşmesi ne diyeceksin? Zihin, zihni, beyin, beyni, göğüs, göğsü değil mi? Arada ünlü düşmüş olacak. Bunun gibi düşecek. Dönüşlük zamiri kendidir. Şimdi bunlara bakalım. Arayacaklarımı buldum.
Usta şairlerin şiir hakkındaki yazılar. Bak hakkındaki yazılar aşağıdaki soru. Pat bu gitti. Okumak isim fiil. Bana bunlardan herhangi birisi yok. Yalnızca, yalınızca. Ne oldu? Bak yalın değil mi? Ünlü düştü. Güzel. Onların şiire ilişkin görüşlerini öğrenmemizi kendi ne yaptı? Dönüşlük zamiri. Şiirlerini anlamamızı değil bir devrin, devir değil mi? Bak devir, buradaki i de düştü. Şiir anlayışını sorgulamamızı ve yapılan tartışmaları değerlendirmemizi de bağlaç. Bu da gitti. Bir tek sürerlik. Yani sağlar. Sağlayı durdu gibi bir şey olması lazımdı. Ama öyle bir şey elimizde yok. Baka kaldı. Evet, kala kaldı. Baka kaldı. Gide durdu. Süre durdu. Evet. Gibi bir şey. Böyle bir şey arıyordum ama yok. Evet. Sürmesi durumunu gösteren bir şey. Evet sevgili dostlar. Yarın bu eylemlere dair, hatta haftaya bile olabilir. Cumartesi pazarları neyle dolduruyoruz? Film replikleriyle dolduruyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Paragrafı sevdiren hoca.